Yapalım. Evet. Evet, gidiyoruz. Olabilir böyle şeyler. Daha yeni başladık. Güzel. Nerede bu adam? Neyse, tamam. Evet, gidelim. Güzel, mükemmel. Neredesin lan? Neredesiniz lan? Üf, niye öldürüyorsunuz oğlum ya? Ha. Oğlum. Mal mısın kanka? Bir de öldürürsem var ya tableti kırarım bak. Sinirlendim mi? Kaydı kapattığım yerler var. Öldürürseniz
I like it cut, G.